Yo, and let me state some facts. Bro said that my phone jumpy, so jumpy, like my name was Jack. I really gotta make this cash. I make bangers, no mash. On the BA, they know I spaz. Play me the thing, no sacks. I got plug, no cap, it's mad. And they can't believe I'm only 15. They said they must.
Selamlar arkadaşlar, ben Haktan, bugün sizlere Kamaki Akuma'nın tanıtımını yapacağım ve bugün yanımda aynı benim gibi Haktan var. Yan hesabımı getirmek zorunda kaldım çünkü hiç kimseyi bulamadık ekipten. Bugün kendimle video çekiyorum gibi de denilebilir. Yani nasıl yaptığımı sormayın, biliyorsunuzdur herhalde. Böyle küçük bir şey yapmak istedim çünkü tahtanın üzerinde biliyorsunuz ki gösterilemeyen bazı skinler var. Dediğim gibi bugün Kamaki Akuma'nın tanıtımını yapacağız. Ama videoya geçmeden önce size bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar, Discord sunucumuzda şu anda Bloodline Back çekilişi büyük ihtimalle vardır. Daha bitmesine var. Yetişin, koşun, yakalayın. Yani başka bir şey demiyorum. Zaten basit, orada girdiğiniz zaman Discord sunucumuza duyurularda gözüküyor ne yapmanız gerektiği. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, hemen geldik, modumuzu da açtık. Modumuz gördüğünüz gibi böyle çizgi film gibi, aynı Shindo Life'ın yeni yaptığı Blox Fruit oyundaki gibi grafiklere sahip bir yarım Susanoo, yarım Susanoo da denmez buna. Yarım body Susanoo, half body Susanoo denilebilir. İşte nasıl dersiniz işte size kalmış. Böyle garip bir Susanoo'su var. Yanında her zaman gibi Kamaki'nin her şeyinde, Bloodline'ında olduğu gibi şeylerimiz var. Görünüşünü anladınız siz. Böyle güzel bir görünüş var. Onun dışında CSA Clear arkadaşlar. Attığımız gibi hemen hızlıca atalım. Attık, adamın üstüne koştuk, adamı Susanoo'yla aldık, havaya kaldırdık, yere vurduk. Adam şey yedi, efendime söyleyeyim, Ragdoll yedi ve 72K'da hasar vurduk. Ragdoll ne diye soranlar olursa, Ragdoll kişinin kendi karakterini kontrol edememesi, yere düşmesi de denilebilir. Şimdi hemen Q yeteneğine geçiyoruz. Q yeteneği hop etrafa alan hasarı vuruyor. O yüzden ben size alan hasarını değil, benim karakterin yediği hasarı söyleyeyim. 53K hasar yemiş arkadaşlar benim karakterim. Kişi başı 53K vuruyor ve çok büyük bir alana vuruyor. Takım savaşlarının vazgeçilmezi bir yetenek denilebilir. Çok da güzel. Adamı da aynı zamanda kısa bir süreliğine, bir iki saniyeliğine stunlıyor. Güzel yani, kötü değil. Onun dışında E bir dodge skill arkadaşlar. E'yi bastım. Adam bana vurursa eğer hem adamın çakrasını çalıyorum, görüyorsunuz, hem de ben ona büyük bir miktarda hasar vuruyorum. Sonuna kadar vurduk ve 70K hasar vurdu. Dodge skill'i bence enayi olmazsa bir insan vurmaz diye düşünüyorum. Ama hem hasar vurması hem de çakra çalması işinize gelebilir. Açıkçası onu söyleyebilirim. Evet, hemen şimdi ne yapıyoruz? C2'sini açıyoruz. C2'sinin C sağ click biraz daha farklı. C sağ click adamın üstüne atladı. Susanoo'yla dövdük baya. Sonra tekrar yere vurduk ve yine 71.7K hasar vurduk. Bence oldukça güzel. Q yeteneği bu sefer Tail'lerde de gördüğümüz gibi, önceki showcase'lerimde Tail'lerin bloodline'larında gördüğümüz gibi Susanoo moduna geçiyoruz. Ben şu an sağ klik basmıyorum, bir şey basmıyorum ama Susanoo'yum, görüyorsunuz zaten. Çok fazla MD yiyor, o yüzden ben bu modları kullanmayı sevmiyorum ama çok OP oldukları da doğru. Düz klik kombosu, şöyle vuralım.
55K hasar vuruyor. Bence çok da güzel. Hemen CS Hakli'ne bakalım. CS Hakli gene adamı tutuyor. Gene yere vuruyor ve gene 71K hasar vuruyor. Hop, benim karakter ölecek. Şöyle şey içelim. Oba, şeye girdik, bug'a girdik. Neyse artık. Onun dışında hemen E yeteneğine bakalım. E yeteneği elinde bir şey tutuyor. Eğer vurursak gördüğünüz gibi hasar yiyoruz. Bu kadar basit. Şimdi hemen Q'sunu da kapatalım. Çünkü bildiğiniz MD'mizi ısırdı, yedi, bitirdi. O zaman ne yapalım şimdi? İlk yeteneğe geçiş yapalım. İlk yeteneğimiz Kamaki Style Blade of Iceland arkadaşlar. Bunu adama doğru attığınızda adamın şöyle bildiğiniz adama bol şey gönderiyorsunuz yerden, toprak şeyi gibi. Ve bunun hasarı arkadaşlar nereden attığınıza bağlı değişiyor. Sanırsam öyle bir mesafe var ki oradan atarsanız 60K'ya kadar çıkıyor hasarınız. Biz şimdi attık ve 44K hasar vurduk. Yani ne kadar iyi atarsanız o kadar hasar vurursunuz diyebiliriz. Güzel bir yetenek değil bence. Çok yavaş kalmış, adamı takip etmiyor diyebiliyorum. Ediyorsa OP bu arada. Onun dışında da bir bilgim zaten yok. Şimdi hemen ne yapıyoruz? İkinci yeteneğe geçiyoruz. İkinci yetenek Kamaki Style Destructo Disc demiş. 25K çakra istiyor ve 25 saniye cooldown var. Bu uzaktan bayağı bir FPS düşüren bir skill. Bakın arkadaşlar, FPS gitti. Şöyle. Ve adamı bayağı darlıyor. 75K'da hasar vurdu. Ama bunu attığınız zaman dediğim gibi bilgisayarınız çökebilir, patlayabilir. Eğer çok iyi bir bilgisayara sahip değilsiniz ki ben değilim biliyorsunuz. 70K dediğim gibi hasar vurdu. Blok kırmıyor diyebiliyorum. Onun dışında modumuz kapandığı için Q çok fazla MD yediği için şimdilik gidelim. MD'miz dolduğunda tekrardan buradayız. Evet arkadaşlar, MD'miz bitmişti. Hemen MD'mizi doldurup geldik. Ancak son yeteneğini göstermeden önce bir duyuru yapmam gerekiyor. Arkadaşlar, katıl butonumuz açıldı. Katıl butonuna özel neler yapacağımı bu videoda ilk ve son kez anlatacağım. Bundan sonraki videolarda böyle bir şey olmayacak. Arkadaşlar, katıl butonunu ne için açtım? Özel videolarımız olacak. Minecraft serisi yüklemeyi düşünüyorum. Skyblock olur, Survival olur ve artı olarak Shindo Life'da combo, PvP vesaire bunları çekeceğiz arkadaşlarımla beraber. Sen zaten katıl üyeliklerini ucuz tutmaya çalıştım. Hani olabilenler olur, olamayanlara da yapacak bir şey yok. Bizim de bu kadar oluyor. Yapabileceğimiz <laughs> ucuzluk bu kadar. Neyse, o zaman hemen yeteneğe geçelim. Üçüncü yetenek Kamaki Style Blade of Inferno. 2000 çakra, pardon 20.000 çakra istiyor. 25 saniyede cooldown'ı var. Bastım. Adamın üstüne doğru gidiyor. Adamı tutuyor. Kılıcıyla bayağı bildiğiniz animasyonu alıyor ve dövüyor. 50'yi hatta dur, alev hasarı da bitsin. 60.6K'lık bir hasar vuruyor. Bence bir atılma yeteneğine göre güzel. Block Breaker var mı bunun da, ona bir bakalım şimdi arkadaşlar. Bekleyin. Şöyle. Sakin kalın arkadaşlar. Ha bu arada CS Click'in bloğu yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ki CS Click de üstlerine atlıyor. O blok kırmıyor. Peki bakalım bu kırıyor mu? Ve evet, blok basamadı. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi bu yetenek de büyük ihtimalle blok kırmıyor ama biz bir yine bakacağız. Şöyle yapalım. Bir hemen şeyi dolduralım. Canımızı, potion'ımızı içelim. Aynı anda iki hesabı yöneterek video çekmek gerçekten ilk defa yaptığım bir şey. Bir tık deneyimsizim. Yapacak bir şey yok. Şimdi hocam.
Şöyle 5 saniyemiz kaldı zaten. Hoppala. Dediğim gibi Discord'a gelerek vardı çekilişe katılabilirsiniz. Bloodline Back çekilişi yap. Oha be. Neyse arkadaşlar, ben bir tık yapamadım bunu. Hani yapacak bir şey yok. Onun dışında bu Bloodline ile ne komboları yapılabilir ondan bahsedeceğim. Ben bu Bloodline'de kullanılabilir olduğunu düşündüğüm Q yeteneği var. Q yeteneği arkadaşlar hem stun'ını atıyor hem de üstüne adama yaklaşabiliyorsunuz. Hatta bakın şu anda sadece Q artı düz click atarak 90k hasar vermişim. Bence oldukça da iyi bir hasar. Tabii kime göre neye göre tartışılır. Bakın hop. Evet, bu yetenekte blok kurmuyormuş bu arada, onu da öğrenmiş olduk. Neyse arkadaşlar, bu Bloodline ile ilgili şunu söylemek istiyorum. PvP için iyi ancak zaten Shindo Life sonlara doğru yaklaştığı için, yeni bir Blox Fruit oyunu çıkacağı için şu anda daha iyi bir Bloodline gelmez gibi duruyor Akuma olarak. Bu bence şu anki oyundaki en iyi Akuma. Tabi Bankai Akuma ile birazcık kapışabilir. Hani belki de Bankai Akuma daha iyi diyenleriniz olabilir, onu bilemem. Bankai Akuma'nın ama bence sadece stun ve dodge yeteneği çok iyi. Bu şeyde Bloodline'da oldukça işlevli, farklı farklı yetenekler gördüğünüz gibi görüyoruz. Ben o yüzden bu Bloodline'ı daha fazla beğendim. Tabi dodge skill'i oldukça güzel. Mesela dodge skill'i biraz farklı bir skill ama dodge skill'i attığını çok belli ediyor. Görüyorsunuz. Hani bayağı eline şey diyor. Normal dodge skill'iymiş gibi vuruyor. Evet. Onun dışında başka gösterecek bir şey kalmadı. Bu videoluk benden bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.